Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir NBA tahminleri videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Videomuza geçmeden önce ufak bir duyurum var. Normalde katıl üyelerine paylaştığım ancak Kasım ayının ilk gününe özel herkese açık bir şekilde bir günlük paylaşımı açtığım. Günün teklisi dün değerlendirenlerin yüzünü güldürdü. Porto Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi maçına 8.5 korner üst demiştik. Rahat kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Daha fazla tekliğe erişmek için katıl butonundan çeşitli abonelik paketlerini inceleyebilir. Ayrıcalıklarınızı uygun gördüğünüz paketi seçip hem bana destek olabilirsiniz hem de ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bugün de Kasım ayı kasası birinci kuponunu herkese açık bir şekilde paylaştım. Yine ilk paylaşıma özel. Bundan sonra altın ve platin üyeden destek olan dostlarımızla paylaşılacak aylık kasa sistemi kuponlarımız. Yarı martingale sisteminde ilerleyeceğiz. Martingale sisteminde tam değil de böyle biraz daha evirerek sistemi güven ve psikolojik olarak o anki durumumuza bağlı, form durumumuza bağlı çeşitli faktörleri, parametreleri göz önünde bulundurarak birimleri tavsiye edeceğimiz bir sistem olacak bu. Ay sonunda kârda olmayı hedefliyoruz. Günlük değil aylık kazanç hedefliyoruz. Bunu belirtelim. Eğer sizler de bu paylaşımlardan yararlanmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak detayları inceleyebilirsiniz. İstediğiniz pakete abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu videoda gündemimizde NBA'de oynanacak 4 karşılaşma yer alacak. Bu gece NBA'de gündem dop dolu, tamı tamına 11 maç oynanacak. Bu 11 maçla ilgili görüşlerimi de, tüm maçlarla ilgili görüşlerimi de NBA ile Euroleague özel altın ve platin üyelikten dostlarımızla elimden geldiğince, dilim döndüğünce paylaşacağım. Yani katılın ayrıcalıkları say say bitmiyor. Çeşit çeşit ayrıcalıklar sunup emek verip çabalıyorum elimden geldiğince içeriklerimde fayda üretebilmek adına sizlere. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Chicago Bulls Charlotte karşılaşması. Türkiye saatiyle 3'te oynanacak bu mücadele. Chicago'da Lonzo Ball ve Zach LaVine oynamayacak isimler. Drummond ve Coby White'ın durumları maç saatinde belli olacak. Charlotte'da Martin, Rozier ve LaMelo Ball oynamayacak isimler. Rozier'in durumu biraz daha maç saatinde belli olacak gibi ama %80 oynamayacağını belirtelim. Charlotte'un maça Dennis Smith, Kelly Oubre, Gordon Hayward, Washington ve Mason Plumlee ile başlaması muhtemel görülüyor. Chicago'nun Ayo Dosunmu, Alex Caruso, DeMar DeRozan, Williams ve Vucevic beşiyle maç başında sahada olacağı düşünülüyor. İki atletik takım, açıkçası teknik kapasitesi çok yüksek ekipler değil ama atletizmi ve koş koş basketbolunu seven takım. Bu mücadelede üste yönelmek bence daha doğru.
124.5 baremi aşılacaktır diye düşünüyorum. Milwaukee Bucks Detroit Pistons karşılaşması Türkiye saatiyle 3'te oynanacak bu mücadele. Milwaukee'de Connaughton, Green, Joe Ingles ve Khris Middleton bu karşılaşmada forma giymeyecek oyuncular. Detroit Pistons'ta Bagley, Alec Burks, Duren üçlüsü oynamayacak. Detroit'in maça Cade Cunningham, Jaden Ivey, Saddiq Bey, Bogdanovic ve Isaiah Stewart'la başlaması muhtemel görülüyor. Milwaukee Bucks'ın Jrue Holiday, Jevon Carter, Grayson Allen, Giannis Antetokounmpo ve Brook Lopez'le maç başına sahada olacağı düşünülüyor. Ligin kalburaltı takımlarından, zayıf ekiplerinden Detroit Pistons, Golden State karşısında sürpriz bir galibiyet aldı. Milwaukee'ye de beklenmedik bir şekilde son periyotta direnç göstermeyi başararak maça bir geri dönüş hamlesi oluşturmuşlardı. Ama kaybettiler. 110-108 Milwaukee kazandı. İki takım arasında oynanan son karşılaşma üzerinden bu back to back maçı değerlendirebiliriz. Bu maçta Giannis Antetokounmpo 31 sayı, 7 rebound, 2 asist oynadı. Jrue Holiday'in 25 sayı 10 asiste double double yaptığını söyleyelim Milwaukee Bucks adına. Detroit Pistons'ta Cade Cunningham 27 sayı 6 rebound 7 asist oynadı. Bojan Bogdanovic 23 sayı 4 rebound 2 asist üretti ve Isaiah Stewart 11 sayı 11 reboundla mücadele etti. Aslında 3 periyot sonunda kopmuş bir maç gibi görünürken bir anda son periyotta canlandığını söyleyebiliriz Detroit Pistons'ın. Ama uzun vadede baktığımızda Detroit Milwaukee ile rekabet edebilecek bir takım kesinlikle değil. Ben bu maçta Milwaukee Bucks tarafındayım. 8.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Portland Trail Blazers Memphis Grizzlies karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 5'te oynanacak bu mücadele. Portland Trail Blazers'ta Damian Lillard takımın önemli oyuncusu forma giymeyecek. Payton, Sarr ve Watford'da diğer oynamayacak isimler. Memphis Grizzlies'ta Green, Jackson, Williams üçlüsü oynamayacak. Memphis'in maça Morant, Desmond Bane, Dillon Brooks, Santi Aldama ve Steven Adams'la başlaması muhtemel görülüyor. Portland Trail Blazers'ın ise Sharpe, Anfernee Simons, Josh Hart 3 numara pozisyonunda başlayacak gibi görünüyor. Jerami Grant ve Jusuf Nurkic ile maç başında sahada olacağını düşünüyoruz Portland'ın. Memphis Grizzlies cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Sezona inişli çıkışlı başladılar. Utah'da deplasmanda peş peşe iki mağlubiyet aldılar. Bu karşılaşmaların ilkinde 124, ikincisinde 121 sayı gördüler potalarında. Buraya dikkat. Savunması zayıf bir ekip Memphis Grizzlies. Hücum potansiyeli ise yüksek. Tabi Desmond Bane bu takımın önemli oyuncularından birisi. Morant ise lideri diyebiliriz. Morant atletizmiyle fark yaratan oyuncusu. Morant yokken Utah karşısında yine de kıran kırana mücadele ettiklerini söylememiz gerek. Portland Trail Blazers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, sezona fırtına gibi bir giriş yaptılar.
4 maçlık galibiyet serisinin ardından evlerinde Miami'ye kaybettiler ama ardından da Houston Rockets'ı 125-111 mağlup etmeyi başardılar. Yeniden çıkışa geçeceklerinin sinyalini gösterdiler. Houston Rockets karşılaşmasında 125 sayı atarlarken Anfernee Simons 30, Yusuf Nurkic 27 sayı attı. Nurkic'in çektiği 15 rebound da önemliydi. Ben bu maçta açıkçası Portland Trail Blazers tarafındayım ama işte biraz da Damian Lillard'ın yokluğunda neler yaparlar orası soru işareti gibi geliyor bana. Taraftan ziyade toplam skora yönelelim. Ev sahibi 110.5 üst denenebilir. Los Angeles Lakers New York Knicks karşılaşması. Türkiye saatiyle 5.30'da oynanacak bu mücadele. Los Angeles Lakers'ta Bryant ve Dennis Schroeder oynamayacak isimler. Anthony Davis'in ise oynaması bekleniyor. New Orleans Pelicans'ta Brandon Ingram, Kira Lewis ve Liddell oynamayacak oyuncular. New Orleans'ın maça CJ McCollum, Trey Murphy, Jones, Zion Williams 4 numara pozisyonunda ve Jonas Valanciunas 5 numara pozisyonunda başlaması bekleniyor. Los Angeles Lakers'ın Patrick Beverley, Lonnie Walker, Troy Brown, LeBron James ve Anthony Davis'le maç başında sahada olacağını düşünüyoruz. Şöyle bir notlarımı kenara bırakıyorum ve maçla ilgili görüşlerime geçiyorum hemen. New Orleans Pelicans sezona inişli çıkışlı bir giriş yaptı. Son maçlarında Los Angeles Clippers deplasmanında farklı kazandılar. 91-112'lik galibiyet ile sahadan ayrılmışlardı. Bu karşılaşmada New Orleans Pelicans adına CJ McCollum 22, Zion Williams 21 sayıyla oynadı ki Zion Williams'ın sakatlanmamasını ümit ediyoruz bu sezon. Artık onu şöyle bir keyifle izleyelim diyoruz. Los Angeles Lakers sezona berbat bir giriş yaptı. 5'te 0'la girdiler, ardından Denver Nuggets karşısında kazanarak bir reaksiyon gösterdiler. Biz de bu mücadelenin içerisinde olacağız dediler. Bu karşılaşmada LeBron James 26 sayı, Anthony Davis 23 sayı attı. Bu oyuncuların sezon başından daha 35 artı dakika süre alacağı şu anda görünüyor Los Angeles Lakers'ta. Dinlendirmek çok zor çünkü rotasyonu çok da güçlü değil Los Angeles Lakers'ın. İki takımın da ben savunma yapısının kırılgan olduğunu düşünüyorum. İki takımın da önceliklerinin hücum etmek olduğunu düşünüyorum. Toplam skorda üste yönelebiliriz bu karşılaşmada da 225.5 üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.